Merhabalar, BAU Espor ekranlarına hoş geldiniz. Bugün yemek yerken izlemelik içeriğimizle beraber haftalık oyun haberlerini ele alacağız. Hepinize iyi seyirler. Game Pass'e yeni eklenecek oyunlar duyuruldu. Assassin's Creed Origins, For Honor Matching Fire Edition, Corvus, Disc Room, Ninja Gaiden Master Collection, Space Science from the Furrow oyunları yer alacak. Beni şahsen Assassin's Creed heyecanlandırdı. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bize belirtmeyi unutmayın. Cebimizi ısıtacak bir haber daha. Knockout City bu hafta itibariyle ücretsiz erişilebilir durumda. Açık bir arenada sınırların olmadığı bir yakar topu deneyimi sizi heyecanlandırıyor mu? Bu oyun bizce tam size göre. Sırada cebinizi soğutacak oyun haberleri bulunuyor. Hazırsanız başlayalım. Spider-Man Remastered 12 Ağustos itibariyle PC platformlarında erişime açılacak. Konsol üzerinden dikkat çeken oyun, seven ve bekleyenlerine aynı keyfi yaşatabilecek mi bir bakalım. O bir efsane, o bir orkestra şefi. Street Fighter serisi 6. oyunu ile 2023 yılında bizlerle beraber olacak.
Virtüöz. Orkestra şefi. Şov yaptı. Yine büyük oynadı. Anfield onu alkışlıyor. O Anfield'ı alkışlıyor.
Japon oyun sektörünün başyapıtı Final Fantasy 16 2023 yılında tekrardan satışa sunulacak. F1 sevdalılarını buraya alalım. F1 Manager 2022 25 Ağustos itibariyle bizimle beraber olacak. 329 TL fiyat üzerinden satışa sunulan oyun erken erişimle beraber 296 TL'ye sevenleriyle buluşacak. Yemek Yerken İzlemelik serimizin bu haftalık sonuna geldik. Ben sunucunuz Tugay Sakoğlu ve aşağıda ismini gördüğünüz arkadaşlara da bu içerik için desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Hoşçakalın.